Şu dağların arkasını bilirim. Ölem ölem kör kader.
Şu dağların arkasını bilirim. Ölem ölem kör kader.
İflah olmaz ben bu dertten ölürüm. Yedin beni kör kader.
İflah olmaz ben bu dertten ölürüm. Yedin beni kör kader.
Benim vademde yardan evvel yeterse, aman aman kör kader.
Benim vadem yardan evvel yeterse, aman aman kör kader.
Ah dertli yazında mezarımın taşına, yedin beni kör kader.
Dertli yazında mezarımın taşını, yedin beni kör kader.
Gide gide de yollar senden usandım. Ölem ölem kör kader.
Gide gide yollar senden usandım. Git ölem ölem kör kader.
Ayağıma diken battı gül sandım. Yedin beni kör kader.
Ayağıma diken battı gül sandım. Yedin beni kör kader.
Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ölem ölem kör kader.
Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ölem ölem kör kader.
Ah işin gücün düzenmiş nazlı yar. Yaktın beni kör kader.
İşin gücün düzenmiş nazlı yar. Yaktın beni kör kader.
İşin gücün düzenmiş nazlı yar.
Yaktın beni kör kader.
Ne güzel oldu.